Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Çok güzel bir lokmalık tarifimiz var tatlı olarak. Hemen şöyle şerbetimizi koyalım. üç su bardağı şekerimizi tenceremize aldık. Şöyle üç su bardağı da suyumuzu ilave ettim. İnce bir dilim şöyle limonumuz var. Şekerimiz eriyene kadar ocağımızın üstlerine alalım. Şöyle karıştıralım. Kaynamaya başlayınca orta ateşte altı yedi dakika kaynatmamız yeterli arkadaşlar. Hemen ocağımıza alalım. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Burada yüz yirmi beş gram margarinimiz var arkadaşlar. Ben margarin kullanıyorum. İsteyen tereyağı da kullanabilir. Dediğim gibi tereyağlarım çıkmış ama daha gelmedi elime. Ben de evde olanlardan kullanıyorum. iki adet yumurtamız var. Şöyle bir tanesinin beyazını buraya ayırdım. Onu üste koyacağım. Şöyle kenarda dursun cevizimiz de ikisi. Burada bir paket kabartma tozumuz. Bir paket vanilyamız. Şöyle yarım çay bardağı pudra şekerimiz. üç yemek kaşığı da ince irmiğimiz var. Anam kenarına vurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın, ses yüksek çıktı. Şimdi hemen malzemelerimizi şöyle kenara alalım. Güzelce yoğurmaya başlayacağım. Bu malzemelerimizi çok güzel bir şekilde karıştıralım. iki buçuk su bardağı unumuz var. Unumuzu şöyle az bir miktarını ayırıp geri kalanını bir yoğuralım. Hamurumuzun kıvamına göre geri kalanını azar azar katacağım içine.
Gördüğünüz gibi cıvık unu hala istiyor içine. Şöyle tamamını kattım. Şimdi güzelce karalım. Kıvam alana kadar yoğuralım. Hamurumuzun kıvamına bakın. Ne kadar güzel oldu. Yeterli. Hemen şunları alalım. Tepsimi getirin. Şimdi hamurumu şöyle küçük küçük parçalara ayıracağım. Bana kolaylık olsun diye. Geri kalan malzemelerimi getirdim. Şöyle bir su bardağı kavrulmuş kadayıfımız var. Bir su bardağı iri cevizimiz var. Cevizlerimizi şöyle bütün bütün koyacağım içine. Burada yumurtamızın beyazı var arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğumuz, şöyle yuvarlamış olduğumuz hamurlarımızı elimizin ortasında avucumuza bastıralım. Şöyle bir tane bütün cevizimizi içine koyduk. Kenarlarına büküp hemen şöyle elimizin ortasında yuvarlayalım. İsterseniz cevizi bütün koymazsanız kırabilirsiniz arkadaşlar. Önce şöyle bir hepsini bir yapalım. Ondan sonra yumurtamıza bandırıp tekrardan tepsimize döşeyeceğim. Yine şöyle bütün cevizimizi koyduk. Hemen avuç içimizle kenarlarını bük, bükelim. Ters tarafını çevirip bu şekilde yuvarlayalım. Çünkü şeylerimiz, tatlılarımız çok küçük, lokmalık. Onun için fazla cevizimizi ezmedim. Bütün bütün koymak istedim. Siz nasıl tercih ederseniz arkadaşlar, sizin keyfinize kalmış. Ama bu tatlı yapmadan geçmeyin. Hele oruçlarda çok hafif bir tatlı. Bu sene belki de oruçlarımızın favorisi bu olacak. Hepsini bu şekilde yapalım. Tatlarımın hepsini cevizimi koyarak yuvarladım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığımız hamurumuzu hemen şöyle yumurtamızın beyazına bandırdım.
Bunu alınca yalnız üzerine şöyle bastıracağım ki şey çok gitsin, çıtır çıtır olsun. Şu şekil. Hemen geri tepsimize dizecek. Önce yumurtamızın beyazına. Ellerimiz biraz kirlenecek ama hiç fark etmez. Bu tatlı çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bastıralım. İçine çok alsın. Çünkü çıtırlığı bu veriyor. Hepsini bu şekil yapıp şöyle aralıklı dizelim arkadaşlar. İşlem kolay. Evde olan malzemelerimizden hemen yoğurup yapabileceğimiz bir hafif tatlı. Evet, çok güzel oldu. Bunu da koyalım. Geri kalanı hep bu şekilde yapalım. Tatlarımızı şöyle kadayıflarımıza buladık. Şimdi fırınımız yüz doksan derecede ayarlandı. Hemen pişirmeye gönderelim. Şöyle tatlarımız pişti. Hemen burada soğutmuş olduğumuz şerbetimizi sıcağıyla beraber üzerine gezdirelim. Evet, pek güzel oldu arkadaşlar. Kokusu mis gibi geliyor buraya. Şerbetini döktükçe. Şerbetimiz tamamen soğuk. Tatlımız fırından çıktığı gibi ikisini birleştirdik. Şöyle şerbetin içine güzelce bir alsın.
Anne bu ne?
Annem sıcak yemeğini de yeme, yanarsın.
Anne bu ne?
Bu tatlı. Ilgaz çok seviyor böyle şeyleri. Şerbetini biraz alsın, vereceğim size, tamam mı?
Ay, ay anne içim. Anne bu ne ya?
Şöyle kenara alalım. Evet arkadaşlar, tatlarımız şöyle gördüğünüz gibi şerbetini çok güzel şekilde aldı. Hemen şunları alıp servis tabağımıza koyalım. Ramazan günün canı çıkıyor şimdi. <laughs> Yemek istiyorlar ama ben biraz şerbetini içine alsın diyerek şey yaptım. Beklettim. Şuradan da hemen biraz daha şerbetli severseniz üzerinden geri kalanından alıp şerbetini ilave ettik. Şimdi çatalımızla bir bakalım arasına ne kadar güzel olduğuna.
Bakın arkadaşlar arasına cevizimiz burada bütün, bütün bütün koyduk cevizlerimizi. Şunu hemen Ramazan'a verin. Bir baksın tadına. Ah. Kadayıflı şeyleri çok seviyor. Hiç hamur değil arkadaşlar. İçi kıyır kıyır, dışı çıtır çıtır diğer hesabı. Bakın şerbetin o kadar güzel. Ha. Ben de diyorum niye bölünmüyor ki? Çünkü içinde bütün cevizimiz var. Ceviz bütün olduğu için çatala girdi. Evet, şöyle servis tabağımızdan alıp bir de tadına biz bakalım. Efsane güzelliği sizlerle buluşturduk arkadaşlar. Ben de baktım tadına. Gerçekten mükemmel. İnşallah sizler de yapar. Tadına bakarsınız ve yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.